Uzun zaman önce, masmavi gözlü bir prenses ve onunla birlikte yaşayan iyi kalpli bir peri varmış. Prensesin adı Ela, peri ise Adalin'di. Ela'nın ülkesi, sonsuz yeşilliklerle kaplı, masmavi gökyüzü altında bir krallıktı. Krallığın huzuru ve güzelliği tüm diğer krallıklara efsanevi bir ün kazandırmıştı. Bir gün, kraliyet bahçesinde gezerken Ela, bir tavşanın peşinden koşarken büyülü bir ormana düşmüş. Ormanda dolaşırken, karşısına çıkan bir peri ona kötü bir büyü yapmış ve prensesi bir kuleye hapsederek onu uyutmuş. Kral ve kraliçe, kızlarının kaybolduğunu öğrendiklerinde peri Adalin'den yardım istemişler. Adalin, kraliyet bahçesinde bulduğu sihirli bir tohumu kullanarak büyülü ormana gitmiş. Adalin, büyülü ormanda karşısına çıkan zorlukları aşarak prensesi bulmuş. Kötü büyüyü kırmak için uzun bir mücadele vermiş ve sonunda Ela'yı kurtarmayı başarmış. Prenses Ela, prensin öpücüğüyle uyanmış ve büyüyü kıran peri Adalin sayesinde kurtulmuş. Ela'nın krallığına geri döndüğünde herkes onu sevinçle karşılamış. Artık peri Adalin, krallığın en saygın konuklarından biri olmuş. Ela, yaşadığı macerayı anlatırken her zaman Adalin'in yardımı ve cesaretiyle kurtulduğunu dile getirmiş. Ve o günden sonra, Ela ve Adalin'in dostluğu krallıkta efsane olmuş, herkes onların macerasını anlatmış.